Daha önce Minnoş'un bize nasıl geldiğini, kızım sokaktan bir ilan sayesinde onu eve getirdiğini anlatmıştım. Evet. Süreci hani dinleyenler biliyor zaten. Şöyle 4 aydan sonra işte ben odadan çıkmaya başladım yavaş yavaş. Hani alışma sürecim yavaş yavaş başlamıştı. O bana, ben ona. Değil mi annem? Değil mi anneciğim? Evet. Tabii yavaş yavaş tuvalet alışkanlığı edindi. Ama tabii çok yaramazdı. Hani bildiğiniz gibi değil. Öyle bir yaramazlık değil yani. Aşırı yaramaz ve hareketli bir bebekti. Ta ki şöyle bizim onunla kaynaşmamız, benim ona onun bana böyle bağlanmamız, Minnoş'umun böyle kısırlaştırma zamanı gelmişti. 8 aylık falandı. Ya onu götürdü kızım veterinere. Bir döndü, bir döndü, bir döndü. Ben onu öyle korseyle falan görünce çok üzüldüm. <laughs> Gerçekten çok üzüldüm. Yatağını falan aldım. Odama götürdüm. Öyle o da geldi yani. Hiç hiç çekinmedi. Öyle geldi. Peşi sıra geldi. Öyle yanımda uyudu. Yanımda kalktı. Yani ilk bağımız orada oluştu Minnoş'umla. Ondan sonra yavaş yavaş böyle alışmaya başladık birbirimize. Yanımdan ayrılmamaya başladı. Yanımda uyumaya başladı. Yani odada çıkmıyor. Odayı resmen sahiplendi. Bu minik minik odayı sahiplendi, beni sahiplendi. Sanki o beni seçti. Evet, hani kızımı şimdi istemiyor ya. Evet. Kızımı istemiyor ya. Hani gerçekten doğru söylüyorlar. Hani kedi sahibini seçermiş ya. Kediler insanları kendi seçermiş. Minnoş da öyle oldu. Beni kendine seç diyor. İyi ki de öyle olmuş. Şimdi yanımdan ayrılmıyor. Tabii ilk geldiğinde hani böyle cevap vermeleri, miyavlamaları normal. Hani yoktu, yok denecek kadar azdı. Sonra bir gün öyle oyun oynarken yavaş yavaş konuşmaya başlarken baktım ki Minnoş bana tepki veriyor, bana karşılık veriyor. Yani kendi dilinde cevap vermeye çalışıyor. Hani miyavlıyor ama çok tatlı bir miyavlama. Oyunlar oynamaya başladık. Öyle beraber. <laughs> Oy, bu güzelliğe bakın ya. Bu sevilmez mi? Annem, annem. Evet.
İşte o gün bugündür benden ayrılmıyor. Bana çok bağlı, ben de ona. Yani başka kedileri asla zor kabullenen bir kedi bu. Evet. O yüzden hani bazen belki görüyorsunuzdur hep o odada ya. O bağımız orada kurulunca Minnoş resmen hem beni hem odayı sahiplendi. Minnoş beni sahiplendi. <laughs> Annem, annem, annem. Gerçekten de öyleymiş. Kediler insanları sahip seçermiş. O da beni seçti. İyi ki de seçmiş. Bu güzellik iyi ki de beni seçmiş. Yavaş yavaş böyle bir sakinledi. Bir hanım hanımcık oldu. Tabii aramızda zamanla gitgide daha da böyle bir bağ oluştu. Her konuşmama karşılık veriyor. Her isteğimi yapıyor. Koşuyor, oynuyor ama çok sakinledi. Çok minnak oldu. Onu o bebeklikte gören bir de şimdi görünce çok şaşırıyorlar. Bu o mudur diye. <laughs> Öyle güzel, öyle tatlı, öyle minnak bir kediş oldu. Annem. Evet. Yani konuşması da hani kendi dilinde konuşması da bir gün baktım ki hani ben konuşuyorum, karşımda durmuş bana karşılık vermeye çalışıyor. Tabii böyle arada bazı kişilere de cevap veriyor ama benimle olduğu gibi hiç kimseyle değil. Böyle adeta yani ne istiyorsa bana anlatıyor sanki böyle. Ya da ben öyle hissediyorum, bilmiyorum. Öyle olunca da böyle aramızda çok kuvvetli bir bağımız oluştu. Anne.